Çocuklar selam. Şimdi verdiğim linkten, bağlantıdan Baamboozle'a girdiğinizde bu şekilde hazırladığım oyunları görebilirsiniz. Şimdi burada ailenizle oynuyorken mesela bu oyunu seçtik. Birkaç kişi oynuyorken şu play'e tıkladığınızda kaç gruba ayrılacaksanız onları seçiyorsunuz. Örneğin 4 kişi oynayalım. Ardından eğlenceli bir mod istiyorsanız klasik modunu seçiyorsunuz. Bu şekilde zaten bunu biliyorsunuz. Bu bir. İkincisi, şuradan bir çıkalım. Şöyle bir oyunlara gelelim tekrardan. Şimdi mesela yine buna tıkladık. Study modu. Study çalışmaktır. Kendi başınıza ders çalışıp kendinizi geliştirmek istediğiniz zaman buna tıklayacaksınız. Buna tıkladığınız zaman karşınıza sorular çıkacak tek tek. Ve bu sorularda bakın şurada yüzde var. Soruları ne kadar doğru cevaplarsanız yüzdeniz o kadar artacaktır. Yanlış cevaplarsanız yüzdeniz düşecektir. Mesela bu soru. Hayatı boyunca okuduğu kitap sayısı kaçtır? Yaklaşık olarak kaç kitap okumuştur? Diye sorduğunda cevaplayacaksınız. Yaklaşık 4000 cevabı mesela. Evet, doğru cevap. O zaman buna tıklayacaksınız. Bakın burası %100 oldu. Bir tane doğru. Bir soru kontrol ettiniz. Bir sorunuz doğru çıktı. %100 oranınız var. İkinci soru. Atatürk'ün liseyi okuduğu şu an Makedonya ülkesinde bulunan şehir hangisidir? Nedir mesela? Selanik. Bakıyorum. Bakın yanlışmış. Yanlışsa o zaman buna tıklıyorum. Ve ardından bakıyorum. İki tane soru cevaplamışım. Biri doğru, biri yanlış çıkmış. Yüzdem %50'ye düşmüş. Atamızın babasının adı nedir? Kontrol ediyorum. Ali Rıza Bey. Söylemeyi unuttum. Ali Rıza Bey diyecektim. Ali Rıza Bey doğru diye kabul ediyorum. Bakın %66'ya çıktı. Yani bu soruların hepsini bunu örnek olarak açtım. 17 tane soru var. Bu şekilde cevaplayabilirsiniz. Zıt anlamlı ve eş anlamlı kelimeler konusunda 40 tane soru var. Bunları sık sık çalışın. Kendi başınıza çalıştığınızda şu yüzdeleri işte %90 ile %100 arasında tutmaya çalışın. O zaman gayet başarılısınız demektir. Kolay gelsin.